Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin konuğumuz olacak. Hoş geldiniz diyorum Sayın Öztekin.
Hoş bulduk.
Öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Kağıthane'deki gelişmeleri ben yakından takip ediyorum. Tabii ki yolumuzun da üstünde, evime de benim oldukça yakın. Son 5 yıldır özellikle Kağıthane'de ne gibi çalışmalar var? Sizden onu dinleyerek başlayalım. Çünkü kentsel dönüşümü izliyoruz, yeni projeleri görüyoruz ama sizden de bir dinleyelim, buyurun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Özellikle Kağıthanemiz son dönemde oldukça gelişiyor, yenileniyor. Ve biz göreve geldiğimizde tüm vatandaşlarımız hepsiyle birebir istişare ettik, görüştük. Ve Kağıthanemizdeki neler yapılabilir diye konuştuk. Ve sonrasında 53 proje sözü vermiştik vatandaşlarımıza ve seçim sonrası bu 53 projemizi hamdolsun hayata geçirdik. Üzerine yenilerini koyduk ve en sonunda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda, Cumhuriyet'in 100. yılında da 100 projemizi tamamlamış olduk. Ve biz bu projeler neler dediğimizde özellikle vatandaşlarımızın istekleri kentsel dönüşümden başladık ve sonrasında yaya alanlarının genişletilmesi, yeşil alanlar, park bahçeler, gençlerimiz için alanlar, kadınlar için sosyal aktiviteler, yine çocuklarımız için kreşler ve aynı zamanda sokak hayvanları için ve engelliler için de engelli hizmet merkezi birçok projemizi hayata geçirmiş olduk. Ama mesele şu, meydanlarıyla, parklarla, bahçelerle çok güzel ve yeni Kağıthane'de bu dönem hayata geçirmiş olduk.